Teori son bölüm.
Yeter artık, fazla da yormayalım.
<laughs> Daha ne anlatacağım diye.
Yani yirmi dakika yirmi dakika gidiyoruz. İnşallah faydası olmuştur.
İnşallah.
Ama burada da bir küçük bir uyarıda bulunmak istiyorum motorcu kardeşlerimize, abilerimize. Kesinlikle risk alarak sürüş yapmasınlar. Yani dişlerini sıkmasınlar, şarkı söylesinler her sürüşlerinde. Ya mutlu olsunlar. Gerçekten çok güzel bir hobimiz var. Ben her zaman derim, hovardalık yapmıyoruz. Alkol almıyoruz, kumar oynamıyoruz.
Sadece motor.
Motor sürüyoruz, zevk alalım. Yani savaş uçağı süremeyeceğiz. Akrobasi uçağı süremeyeceğimize göre uzun süreli sürelim.
Bu saatten sonra. Ha.
Son bölümümüzde şehir ortamında sürüşten bahsedeceğiz. Ee, şehir ortamında sürüş gerçekten uzun yoldan daha risk. Neden? Kaza yapma olasılığımız çok fazla, ölme olasılığımız düşük ama şehirler arası yollarda kaza yapma olasılığımız düşük, ölme olasılığımız yüksek. Neden? Hız şehir içinde kırk elli altmış gideriz. Çevre yollarında yüz yirmi yüz kırk giderseniz zaten ölürsünüz. Net konuşuyoruz bunu. Trafiğin akış hızını yüzde beş on üzerinde seyahat edin. Zaman baskısı yemeyin. Zaman daha önemli şehir içerisinde. Ne zamanıydı bu? Tepki verecek zamanımız. Tarayıp, görüp, karar vermek adına daha kısıtlı bir görüş var. Ortam çünkü problemli. Hep kapalı görüşler var. Her zaman kendinize mesafe tanıyın. Hani dedik ya, üç beş saniye sonra motorunuzu sürün ama trafik, yol ve hava şartlarını da göz önünde bulundurun. İşte yaz ayları geliyor, orta refüj çimler sulanacak, yollara sular akacak, yol tutuşumuz iptal.
Her şey ıslanacak.
Böyle düşünün, iptal deyin ya, yol tutmayacak deyin gidin. Niye? Şehir içinde her gün kullandığımız yollar kaza yapma riskimiz yüzde kırk beş. Niye? Biz bu yolu biliyoruz ve tahlil etmiyoruz. Her saniye trafik, yol ve hava şartlarının değiştiğini unutmayın. E, biz bu sistem vardı ya, bizim sistem bilgi, konumuz, vites, riskler, ivmelenme. Biz bunu daha rezervli, daha bir tık aşağı hızlarda kullanalım. Neden? Kalabalık ortamlarda artık sürüyoruz şehir içinde. Dedik ya, bilgi de az geliyor. Sağımızda ekmek arabası var. Solumuzda ortada reklam tabelası var.
Minibüsler var, otobüsler var.
Ağaçlar var. Ağaçların arasında karşıdan karşıya geçecek yayalar var. Farkında mıyız? Değiliz. O yüzden biraz daha bir tık hızımızı düşürelim. Sistemi daha rezervli kullanalım ki tepki verecek süremiz daha fazla artsın. Şehir ortamındaki sürüşümüz
Bu arada bu üçüncü çekişimiz aynı yere. <laughs> Teşekkürler Mehmet.
yani Dahili ve harici metalar hep vardır Kemal'cim, canımızı sıkmayalım.
Hocam üçüncü kere aynı slaytı anlatır mısın? <laughs>
Ama dilim dönmeye başladı yani bugün çok yoğun oldu. Görüş ufku hareketli ve engellerle dolu. Çıkan araba, park etmiş arabanın ani U manevraları, petrol giriş çıkışları, petrole girecekler çıkacaklar. O yüzden sürücüye her zaman bizim meşhur riskler, tehlikeler daha yakın ve çok çabuk ve ani hareket edebilirler. Mesela burada bir ince, çok çabuk ve ani hareket edebilirler dedik ya. Şehirler arası yollarda, meskun mahallelerde motor sürmeyi çok seviyoruz. Özellikle eğitimli sürücüler diyelim.
Evet.
Dar yollarda virajın çok olduğu köy yollarında, dağ yollarında. Kardeşim bir tane orada at arabası, traktör gördünüz müydü abdestiniz kalsın. doksan dereceye yakın manevra yapar mı?
Bir anda önüne geliyor.
Kırkına gidiyorum demeyin, vurursunuz. Orada bir dipnot düştük.
Bu, bu yüzden şey olabilir mi? Büyük motor kullanıcıları şehir içinde motorlarını kullanmıyor çoğunlukla. Sebebi bu olabilir mi? Korkuyor olabilirler mi? Yani binlik motoru var, bin iki yüzlük motoru var.
Ya şimdi o hani dedik ya eski motorculardanız. Fan açıyor motorlar. Diyorlar ki motor hararet yapıyor. Yok kardeşim bak fan açıyorsa hararet çıktı, fan açtı, soğutmak için açıyor.
Bu normal fan bunun için var.
Yani
<laughs> İsmail Usta'nın büyük lafı. Fan açar oğlum, normaldi.
yani mesela bizim Nur ilk motora bindiğinde doksan dokuz yılıydı.
<laughs> Fan bunun için vardı.
Fan açınca motoru sağa çekmiş kaçmış.
<laughs> Bozuldu bu diye.
Ustayı aramış. Patlayacak usta, bu motordan bir ses geliyor. Vuuu diye. Şehir ortamındaki doğru sürüş diyelim. Çünkü şu polemiğe girmek istemiyorum. Gerçekten sen kaç senedir şehir ortamında motor sürüyorsun?
Altı.
altı senedir herhangi bir tehlikeyi kaç tane atlatmış olabilirsin?
Saymadım. Bugün iki kere atlattım ya yani.
Seni tedirgin etti mi bu tehlikeler?
Yok.
Bitti. Ama bilinçsiz sürdüğün zaman bu tehlikeler seni öldürecek kadar tehdit ediyor. Yani birisi kafaya tabancayı dayadı, horoz çekilip. E şimdi böyle bir stresle şehirde motor sürer misin?
Yok.
Biz ön teker hafif sola dönerken aha geliyor yavaşla, konuma al falan filan. Aslında kuğu gibi motor sürüyoruz. Bir panik fren sıktığını hatırlıyor musun şehir içinde son zamanlarda?
Yok. Çok uzun, çok uzun zamandır.
A B, A B S'nin tırt dediğin bitti kardeşim, ben A B S'li motor kullanıyorum da yıllardır tırt bile demedi A B S.
Hiç. Hiç yani.
Sonuç, bakmak önemli değil. Herkes bakıyor, kafayı çeviren bakıyor, ileriyi ufku tarayan bakıyor. Görmek önemli, algılamak önemli. O yüzden de slaytımızın fotoğrafında da gördüğümüz gibi düşey önümüzden ileriye dikey bakacağız.
Gideceğimiz boş alanla çenemiz bakacak. Yatay sağ solu tarayacağız. En ufacık bir potansiyel tehlike, yani bize tehlike olacak bir şey varsa üç yüz altmış derece kontrolümüzü sağlayaraktan tehlikelerden uzak durup önce yavaş, ikinci karar dur olacak. Öncelik belirlemenin yeni kuralları var. Gördüğümüzü bir önceki sürüşümüzde edindiğimiz yol tecrübesiyle kıyaslayacağız. Olasılıkları, atlattığımız riskler vardı ya hani seni tehdit eden. Ha, ondan kıyasladık.
Tecrübe yani.
Ne yapabilir diye değerlendireceğiz. Karar vermek ilk neydi? Yavaşlamak, durmak adına olacak. Güvenlik öncelikli. Karar verirken sistemin neydi? Konumuz vites. İkinci aşamasından başlayıp devam edeceğiz.
Potansiyel riski fark ettiğin anda vereceğin karar. Riski, risk oluştuğunda değil.
Gördük potansiyel tehlike. Ne yaptık? Bir önceki sürüşümüzde atlattığımız buna benzer bir potansiyel tehlike vardı. Onunla kıyasladık.
Bu araba çıkar.
Çıkar. Bir kere çıkmaz, beni gördü diye bir şey yok.
Bu yaya iner.
Çıkar kardeşim, gözükmüyorsunuz. Motor sürerken hayalet gibi olun. Bizi kimse görmeyin diye. Değerlendirdik. Karar ver ve uygulama ilk aşama neydi? Planlamada. Yavaşlama, dur. Ha, ama mesafemiz fazla. Sistemi uygula. Daha çok zaman kazanmak adına. Bu fotoğrafta nasıl bir kaza yapabilirim? Yani bakarken de geniş açıdan bakın. Beyaz minibüs önüme kırabilir. Amcam beni görmüyor. Havada günlük gülistanlık sıcak geçmiş olabilir. Önüme bayılıp düşebilir veya sola doğru yürüyüverir. İleride asfalt kırığımız var. Oraya ben motoru vursam denge kaybolur. Sağda şantiye çıkışı var. Doğru mu? Solda da bir kamyon geliyor. O da şantiyeye dönebilir. Ayna kırık, arkayı görmüyorum. Kompresyonun ve ivmenin olduğu viteste bir. Bunların hepsinin farkında olacağız.
Ne kadar çok ayrıntı var.
Yani işte dedim ya, yani teoride her şey çok güzel. Bak güvenlik var. Teori anlatıyoruz arkadaşlar. Yol tutuşu var. Kahvemiz var, suyumuz var. Keyfimiz yerinde. Görüş de var. Siz beni görüyorsunuz, ben sizi görüyorum.
<laughs> Güzel örnek.
Risk var mı? Yok.
Yok.
Ya teoride her şey çok güzel. Oturduk muydu? Valentino Rossi'yiz.
Burada anlatması çok basit yani.
Mesela grupta biz sürüş yaparken S A D Akademi grubu olarak ne diyorum? Molalarda yarış yapmak serbest. Yola çıktığın anda çene serbest.
Lafla. <laughs>
Yola çıktığın anda haddini bilmeyen olursa papaz oluruz demiyor mu?
Diyorsun doğru.
Bitti.
Yıllar.
Bundan önceki slaytımızda etkili bir sürüş planı yapabilmemiz adına görülebilenler, yani gördüklerimiz, görünmeyenler, muhtemelen olabilecekler, bir B planımız var mı diye bilgiyi aldık, planlamamıza dahil ettik ama Paranoya bağlamayacağız. O ölecek, bu ölecek değil kardeşim, bir tık yavaş gidiver, rahat rahat kendini göster. Gör görün.
Sürüşe odaklan.
Sürüşe odaklan ama sistemi de uygula. Ne işe yarıyordu sistem? Bak yıllardır herkesin, ben bile yani ilk eğitimle tanıştığımda sağda mı gideceğim, solda mı gideceğim, ortada mı gideceğim? Değil kardeşim.
Öyle canım.
Sistem sana trafik, yol ve hava şartlarından kaynaklanan risklere karşı reaksiyon zamanı veriyor, tepki süresi kazandırıyor. O yüzden sisteme daha çok ihtiyacım var. Ne yapıyorduk? Hızlanıyorduk, yumuşak. Frenliyorduk, yavaşlıyorduk, duruyorduk. Manevra veya viraj yapıyorduk. Ben buna genel manevra diyorum. İyi sürücü, ileri sürücü, doğru bilgi ve beceriyle donanmış sürücü hızını ve konumunu kontrol altında tutuyor. Otomatik yapıyor bunları. Ne kazanıyor? Zaman kazanıyor, sistem uyguluyor. Doğru bakışla da full H D'yi görüyor riskleri çok önceden. Olası riskler gerçekleştiği zaman neyi var? Cepte. Zaman var. Görüş açısı da var. E zamanın varsa tepki verebiliyorsun. Motosiklet hakimiyeti üst seviyede tesbih çeker gibi motor sürüyor.
Bir de onu diyecektim yani şehir içi sürüş motosiklet hakimiyetini inanılmaz arttıran bir şey.
Keyif alarak sürersen doğru. Keyif alarak ya ama işte relax süreceksin.
Abi bir süre keyif almayacaksın ki ama ya bu şart yani.
Mesela Alman hocam bir lafı vardı. Yani on on beş gün eğitim süresince her gün üç beş sefer bağırırdı. Only relax. Sesi de kalındı benimkinden beter. <laughs> Only relax diye şapkayı falan vurduğunu gördüm ben adamı ya.
Sakin olun ha.
Ya sadece rahat olun kardeşim. Yarışta değilsiniz ya. Çıktınız Çeşme'ye gideceksiniz. Çıktınız Şile Hava'ya gideceksiniz. Çıktınız Manavgat'a gideceksiniz.
Ya işe gideceksin, eve geleceğim belki de.
Ya bir Alanya'da ilk eğitime gittiğimde yol eğitiminde dedim ki yol güzergahımız nere yol eğitimi dedim. Hocam dedi Side tarafına gidelim gelelim dediler. İyi demişsin yani refleksine. Bir de ben şimdi Konyalıyım ya, benim şive de Anadolu şivesi. Herkes kızıyor bana şiveni düze şive. Yok dedim, ben organik seviyorum.
Ben buyum ya.
Ben buyum abi.
<laughs>
Yani beni seven böyle sevsin. Ha bu kendimi çok yükseklerde görüyorum değil. Benlikten Allah'a sığınırım her zaman derim. Dedim ki yarınki yol eğitimimizi Anamur yolunda yapacağız. Hoca bizi öldürecek misin dediler. E doğru söylüyorlar. Alanya, Alan, Anamur yolu.
Çok zor bir yol.
Ya hani bir önceki videomuzda da dedik ya, bizi o yolda Anamurlu biri takip ederken düştü.
Ha. <laughs>
Sonuç, doğru sürüş teknikleriyle riskleri iyi sürücü bertaraf eder. Şimdi gelelim kuru fasulyenin nimetlerine. Aşağı yukarı sekiz videoya yaklaştık mı Kemal'cim?
Evet, sekiz oldu hocam.
sekiz videodur anlattığımızın özeti.
Madem özeti vardı niye bu kadar uzun süre anlattın demezler mi adama?
Motorcuları ben seviyorum. Ben otobüsçüydüm. Firmamız vardı babamın. Kızdık motorcu olduk, kızdık bayi olduk, kızdık hoca olduk. Ben bu işi ahdi vefa için yapıyorum. Hoca olurken bile önce kendime lazım bu iş dedim. Ondan sonra biradere lazım dedim. Çünkü biz her gün motor sürüyoruz veya her sene.
Evet.
Yarın benim çocuğuma lazım dedim. Ondan sonra dedim ki haddini bilen beni sevenlere lazım dedim. Ben esnetmeyeceğim kardeşim.
Herkese lazım ya. Yani şimdi sonuçta S A D Akademi'nin arkadaş grubu şu an elli kişi falan oldu diye tahmin ediyorum. Değil mi? elli kişi falan var ya yani. Bu kadar adam yani.
Baba iki yüz olurdu da.
Ya o ayrı da yani niye motor süren insan eziyet çeksin, niye ölsün, niye tehlike yaşasın, niye keyifle motor sürmesin ki?
C G yüz yirmi beşçileri çok seviyorum. Benden bir şeyler var. Kapına arka freni gevşetip de dönerken frene basıp asfalta sürttürenleri çok seviyorum. Yaptım kardeşim ben bunları. Ama ben bu eğitimle tanıştıktan sonra da ben bu işe gönül bağladım, gönül.
Ya hakikaten şunu an, ben alaylı değilim yine söyleyeyim de şunu anlıyorum. Bunu öğrendiğin zaman bu iş daha keyifli.
Neyse ben yorum yapmayayım orada. Yani ben eskiden Beyşehir yolu vardı bizim.
Daha mı çok keyif alıyordun?
Baba otuz kilometre Apa Barajı vardı. Ben doksan üç ikiden beri büyük motoruna gidip geliyoruz. otuz yirmi kilometre ev Apa Barajı. Konya'ya çıkıyoruz, dağ yoluydu. İniyoruz. Her hafta sonu gidip geliyorduk. Bir kere Alanya'ya gittik. Nereden biliyor musun? Isparta'dan. Ha, Akseki yolu da kapalı. Yok o zaman. Alanya'nın girişine karayolları parkında tam üç saat çimlerin üstünde döndük.
Öyle yorulmuştum.
Ama zevk oydu, motorculuk oydu. Bilmediğim bir şeyin zevki yoktur. Bir festivale gittik. Eğitimli arkadaşlarla iki bin on dört yılında. O zaman on motorduk. iki bin on üçtü galiba, on üç on üç. Oraya vardığımızda arkadaşlar, sen o zaman var mıydın yok muydun?
Yok, iki bin on dört hocam benim.
Ha. O zamanki bizim Eczacı Ahmet işte Galipgil falan filan.
Tevellüt iki bin on dört. Onların yeni başladığı dönem.
Ha yani. Hoca dedi biz buradan bir gidelim dedi. Niye lan Ahmet dedim. Hocam diyor kask takan yok. Eldiven takan yok. Daha bir de bu festival alanında gazlıyorlar dedi. Çok yaşa, hayırlı yaşa.
Beraber.
Biz bu kadar anlatmak zorundayız diye hissediyorum. Niye? O kadar çok eksik bilgi var ki. Biz doğru bilgiyi verelim. Özetleyelim. Sürüşten evvel kafanı boşalt. Yani ne demek? Zihinsel hazırlık. Kafayı boş. Sadece motor sürmeye odaklan. Yorgun motor kullanma. İş yerinde stres oldun, dağıldın Kemal'cim, akşam eve gideceğim. Rahat motor sür. Şarkı söyle. İlahi söyle. Neyi seviyorsan, mesela sen rockçı mıydın? Hani orada cazur cuzur neydi onun adı?
<laughs> Oradan devam et.
Of.
Motor kullanma seviyenin bilincinde ol. Haddini bil. Altındaki motorun da sınırlarını bil. Kendi sınırlarını da bil. Öyle motor sür. Ne demiştik? Hız. Gördüğün yere üç beş saniye sonra motorun gidiyorsa o hızlarda, doğru hızlarda motor sür. Mesela internet sitemizde var. Ne? Güvenlik, ne? Sistematik, ne? Smooth, yumuşak, akıcı, ne?
Evet. Hepsinin açıklaması var orada.
Speed, hız. Hız yok.
İvme var.
Aslında doğru hız kullanma var. Yumuşak hızlanıp önceden yavaşlama var. Yön ile görüşü birbirinden ayır. Yani önce gör, ondan sonra motorunu yönlendir. Gelelim ikinci beşe. Lastiklerimizle konuşacağız. Neyi konuşacağız? Yol tutuşunu hissedeceğiz aslında.
Ama bu motorun da yapısıyla ilgili bazı motorlar yolu çok hissettirtmiyor diyorlar. <laughs> Ben bilmiyorum yani.
Yo ben dedim.
Yo sen diyorsun da ben bilmiyorum.
Ya ben diyorum.
Ben o motorla ben çok fazla motor deneyimim yok yani.
Yani mesela şöyle diyelim. Kemal'cim, B M W'nin travel paralel dedikleri bizim eski beşik amortisörün gelişmişi var. Arkada da aynı bir aparat koymuş amortisörün üstünde. Bu gerçekten güzel bir teknoloji. Ne adına?
Konfor.
Konfor adına. Niye? O kadar güzel bir süspansiyon yapmış ki çok güzel absorbe ediyor. Kasisleri, tüpsekleri böyle küçük küçük olanlar. Sen onu gidonda hissetmiyorsun. Niye? Teker orada çalışıyor, mesnete vurmuyor. Çok güzel. Arkada aynı. Bunda problem var mı? Yok. Nasıl hissedeceksin? Semih abim vardı İzmir'de. O da kendisi hakimiyet hocasıdır. İş insanı. İbrahim'cim derdi. Düşünceye kadar hissedemezsin B M W'de derdi.
Ama amacına uygun motor. Yani hani ha işte yani onu istiyorsan o var yani.
Amacına uygun sürerseniz mükemmel bir konfor. Yani bitti. Ama o motorla yanlış anlamayın. Yani yatırayım, kaldırayım, yol tutuşundan. Ya bizimkiler mesela sert teleskopik amortisör dediğimiz Ducati'de var, işte Triumph'de var, Kawasaki'de var.
Takır tukur.
B M W'nin beşik amortisörüne göre ne? Sert bir amortisör.
Sert.
Ama bilgi veriyor. Ama konfor yok bizde de. Neticede yol tutuşuyla, lastiklerinle konuş. Şüpheli bir durum mu meydana geldi? Sağ şeride çek, gerekirse emniyet şeridine. Hızını bir düşür kardeşim, yirmiye otuza. Arkada böyle bir sallanma varsa senin hani orta kulak sıvından mı problem var?
Evet, bir sıkıntı var yani.
Arka frene bir dokun. Ama yavaşladıktan sonra yap bunu. Normal giderken yapma. Yolda konumlanma güvenliktir.
Görüş için konum konum konum, milletin en hoşuna giden tarafı bu. Gidişli gelişli yolda adam görüş alacağım diye karşı şeride geçen manyaklar var. Ulan oğlum karşıda araba seni bir görse, anam motorcu benim üstüme geliyor, benim şeritte diyecek. Nereye kaçacak bu araba?
Senin şeridine içeri basacak.
Benim şeridime gelecek. Ben de onu görünce ne diyeceğim? Anam araba geliyor, kaç kendi şeridine. Ortada buluşanlar oldu. O yüzden her zaman güvenlik adına konum yapacağız.
Konu.
Hayal edeceğiz, öngöreceğiz, iyi bir planlama yapacağız. Sürekli bilgi toplayacağız ama paranoya bağlamadan. Hep tahmin edeceğiz. Tatku, tarağınla tahmin et, karar ver, uygula. Zaman varsa sistemi, zaman yoksa çek sağa dur, at motoru kaç. Bitti.
Bu kadar.
Güvenliğinden önemli değildir o sistem. Sistem sana zaten zaman kazandırmak için uyguluyoruz. Ve sistemi de uygulayacağız. Odaklan. Motor sürmeye odaklan. Motoru hissetmeye odaklan. Trafiği görmeye, anlamaya odaklan. Sadece motor sür. Kafan dalgınsa odaklandığın kadar motor sür.
Ya düşür hızını şehirler arası yollarda, güvenli birinin arkasına geç, onun arkasından git.
Bitti. Gene burada ince bir örnek vereceğim. İyi motor sürüyoruz. Eğitimliyiz. Hoca değilim ama çıktık yola. Şehir içi bir hengame. Kafa bir yanda, motor bir yanda gidiyor falan. yirmi kilometre sonra zor gittim. Yani o yirmi kilometreyi çevre yolunda artık yola çıktık. Beyşehir'de balık yiyip geleceğiz ya. Durdum. Bir su içtim. on dakika mola verdim biliyor musun? Bak dükkandan çıktık. on dakika yol gittim. on dakika sonra da on dakika mola verdim. Yani eğer motor sürerken bir şeyler ters gidiyorsa zorlama kardeşim, bir mola ver, bir marketin önünde dur, bir dondurma ye, bir su iç. Kesinlikle ve kesinlikle odaklanma sorunu yaşıyorsan mola ver, mola.
Hiçbir aciliyet canından kıymetli değil.
Değil, kesinlikle çok güzel. Keyif alacağız. Motor sürerken keyif alacağız. Arkanda gelen arkadaşın senin sürüşünden keyif alacak. Ki keyif verecek. Mesela ben çok kızarım ya. Herkes de bu damarımı bilir. Hep o damarıma basarlar. Ben onlara da biraz zevk veririm kızdığı, kızarak. Niye? İstediklerini karşılamak lazım. Keyif alacağız, keyif vereceğiz. İlk eğitimine tanıştığım günden beri müthiş bir cümle. Cüretkar motorcu var, yaşlı motorcu da var. Ama hem cüretkar hem yaşlı motorcu yok. Ya motoru bırakıyoruz ya ölüyoruz. Ustalık ve ustalıkla ve gururla motor sürün. Dünyanın en iyi sürücüsü sizsiniz. Hayatta kalırsanız, kazaya karışmazsanız en iyi motor da sizin. Her sürüşünüzden en kısa olanından bile bir ders çıkarın. Bütün trafik Kullanıcılarına saygı gösterin. Söz veriyorum, saygı göreceksiniz. Uyanık olun. Kendinize güvenin. Haddinizi bilin. Arkadaşlar çok teşekkür ediyoruz. Kemal'cim de sağ olsun müthiş katkılarda bulundu.
Evet.
Kemal'imin güzel bir cümlesi vardı. Hocam biz çok mu yavaş motor sürüyoruz? Her videoda baktığımızda üç yüzler gözüküyor. iki yüzüne gittim enduro motorla oluyor. Kardeşim önce güvenlik, sağlık. Biz her gün sekiz kişinin öldüğü ana habere çıkmayalım.
Evet. Yani başımıza gelecek şey varsa vardır.
Eğitim alın. Aynen öyle.
O ayrı bir mevzu.
Kaza Allah'tan gelir. Ona amenna ve saddakna inanıyoruz. Ama sen tedbirini ne kadar alıyorsun?
Evet.
Tedbir bizden, takdir Allah'tan. O kadar iyi motor sürdüğümüz halde bu işe gönül verdik. İnşallah siz de ehil kişilerden eğitiminizi alırsınız. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Tüm videolara Sad Akademi'nin YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. sad akademi nokta com eğitimler hakkında ayrıntılı bilgiler var. İletişim bölümünden mail atabilirsiniz. Sosyal medyada, Facebook'ta, Instagram'da takip edebilirsiniz. Hocam burada bilgiyi vermekten sakınmıyor. Her zaman da ulaşırsınız. Teşekkürler.